Diyarbakır'a gideceğiz ve Saadet Partisi İl Başkanı Abdurrahman Ergin'le konuşacağız. Abdurrahman Bey, büyük bir deprem atlatıldı. Ee, Diyarbakır'da bu depremden etkilenen kentlerden bir tanesi. Evi yıkılan, iş yeri yıkılan vatandaşlar öncelikle şu an ne durumda? Bunu bir aktarabilir misiniz?
Öncelikle bu deprem dolayısıyla hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. En kısa sürede bu deprem yaralarının sarılmasını diliyorum. Diyarbakır'da yıkılan e, bina sayısı altı idi. altı binanın şu an itibariyle tamamında enkaz kaldırma çalışmaları dahil nihayete ermiş durumda. Binası yıkılan, ağır hasarlı olan ve orta hasarlı olan kişiler, binası bu kapsamda değerlendirilen kişiler çadır kente yerleştirilmiş durumda. Ama Diyarbakır'da genel itibariyle ciddi bir korku iklimi hala atılmış değil. Deprem korkusu insanların üzerinde hala mevcut. Bir tedirginlik hali e, hakim. E, hala evi hasarsız olduğu halde evine geçmekten endişe eden çok sayıda insanımız var. Onların da bu depremden etkilenmesiyle birlikte mevcut sorunlar, problemler bir kez daha artmış oluyor. Şu an bir taraftan da hasar tespit çalışmaları da beraberinde devam ediyor. Ama burada bir kafalarda soru işareti var. İnsanlar hasar tespitlerinin çok sağlıklı olmadığına dair şikayetlerde bulunuyor. Ağır hasarlı olmadığı halde ağır hasarlı denilen veya ağır hasarlı olduğu halde ağır hasarlı değil denilen şeklinde kafalarda soru işareti var. Biz bu konuyu da ilgililerle görüştük. Alanda uzman kişilerce bu tespitlerin yapılması çok önemli, hayati derecede önem arz ediyor. Neticede evi, eğer o insanın evi, binası hasarlı değilse ve ona hasar, ağır hasarlı konulmuşsa bir anda insanlar evsiz hale gelebiliyor. Sokakta kendilerini bulabiliyor. Gidecek yeri de olmayınca sorunlar çok daha fazla karmaşık bir hal almış oluyor.
Karmaşık bir hal aldı. Evet. Şöyle devam edelim isterim Abdurrahman Bey. Korku ikliminin hakim olduğunu söylediniz. Tabii hastanelerdeki tedavi süreci takip ediliyor, merak ediliyor. Ama burada aslında anladığımız kadarıyla e, yaralılardan da ziyade psikolojik olarak bir sorunun, travmaların yaşandığı durumu söz konusu. Buna ilişkin bir çalışma yürütülüyor mu?
İlk etapta bu çadır merkezinde insanlar e, toplanılıyor. Tabii burada öncelikli olan temel ihtiyaçların giderilmesi, e, onun da akabinde oralarda psikiyatri anlamında psikologların da e, görevlendirilmesiyle e, o sürecin e, yavaş yavaş atlatılması gerekiyor. Burada yani en öncelikli husus artık hayatın yavaş yavaş normale döndürülmesi konusu.
Evet.
E, bu tedirginlik, bu psikoloji insanların üzerinden e, atılmadığı müddetçe sorun devam eder. Çünkü e, yani biz bakıyoruz özellikle bazen Diyarbakır'da geceleri, akşamları ara sokaklarda e, dezavantajlı grupların olduğu yerlerde özellikle bir de risklerin çok daha fazla olduğu, eski yapıların yoğun olduğu bölgelerde neredeyse yani ışıkların, binaların ışıklarının yarısı hatta yerden çok daha azı yanıyor ve çoğu karanlık, yani binalar, evler, sokaklar hala tenha bir halde.
Evet.
Yani burada sürecin hızlı bir şekilde yürütülmesi önem arz ediyor.
Evet.
Yani Diyarbakır'da bu anlamda ilk etapını değerlendirdiğimizde depremin aslında şehir içerisinde büyük bir dayanışma da oldu insanlar içerisinde olsun, kurumlar, kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları, iş insanları, halk arasında bir dayanışma oldu. Hızlı bir şekilde ihtiyaçların karşılanması noktasında bir çalışma ortaya konuldu. Bu altı binamızın yıkılması sonucunda dört yüz yirmi civarında insanımız hayatını kaybetti Diyarbakır'da. E, bine yakın insanımız da yaralanmıştı. Yaralananların hemen hemen tamamının tedavisinin tamamlandığını öğrendik. Şehir dışından diğer illerdeki enkaz altında kalıp da yaralı olan kardeşlerimizden tedavisi burada devam eden hastalar hala mevcut. Durumu bu şekilde özetleyebilirim.
Birçok vatandaş çadıra yerleştirildi ama e, hayatın normale dönmesi o vatandaşlar için e, kolaylaşması bununla sınırlı değildir şüphesiz. Ve e, uzun soluklu bir, o dönemde uzun soluklu olacağı benziyor. E, buna ilişkin çalışmaların nasıl bir yol izlemesi gerekiyor ki e, o depremzede vatandaşların bir mağduriyet yaşamaması sağlansın?
En öncelikli konu şu anda barınma konusu. Öncelikli olarak binası yıkılan kardeşlerimizden başlamak üzere ağır hasarların da tabii ki tekrardan konunun uzmanlarınca tespiti yapıldıktan sonra gerçek manada ağır hasarlı olduğu net bir şekilde ortaya konulduktan sonra, belli edildikten sonra da onların da dahil edilmesiyle birlikte bu barınma ihtiyacını karşılamak en öncelikli konu.
Hı hı.
Hayatın normale dönmesi noktasındaki en öncelikli konu. Onun dışında işte kapanan iş yerleri var, işsiz kalan insanlarımız var. Bu alanda iş imkanlarının oluşturulması hayatın, hayatın normale dönmesine ikinci bir basamak olarak görebiliriz. Onun dışında da işte psikolojik olarak bu sürecin atlatılması noktasındaki bir takım çalışmaların yürütülmesi e, gerekir. Şehirde e, kira artışlarıyla ilgili bir sorun devam ediyor. Birçok ilde de bu vardır. Diyarbakır'da da maalesef kira artışlarının insanları daha fazla zor duruma e, koymasına sebep alacak bir hal e, aldığını da görüyoruz. Burada hani ilgili kurumların, kuruluşların boş binaları özellikle tespit etmesi, kamuya ait binalar, misafirhaneler varsa oraları tespit etmesi, bu binalara e, insanlarımızın yavaş yavaş yerleştirilmesi süreci başlamalı.
Evet.
Çadır kentin kurulumu hemen hemen tamamlandı. Bir e, merkezde toplanılıyor e, şu anda. Daha önce sekiz farklı noktada çadır merkezleri vardı. Şimdi tamamı bir alanda e, toplanılıyor ama çadırda da hayatın uzun süre devam etmesi çok mümkün değil. Çünkü birçok sorun, problem de beraberinde getiriyor. Orada hani yaşam şartları, bir çadırda yaşıyorsunuz neticede, çoluk, çocuk, yaşlı, genç, engelli, hasta. Çadırlardan belki ilk etapta konteyner kentlere, konteynerlardan da işte bahsettiğimiz binalara ve E, hazır binaların dışında da yeni binaların yapılması süreciyle birlikte artık bu barınma sorununun öncelikli olarak çözülmesi gerekiyor. Bunlarla birlikte işte iş imkanlarının da oluşturulmasıyla hayatın normale dönmesi e, sağlanabilir.
Hı hı. Sayın Bakan Murat Kurum bir paylaşımı yaparak e, yeni bina tasarımlarının görselini sosyal medya hesabından paylaşmış. Gerek e, Diyarbakır özelinde gerekse depremin yaşandığı diğer kentlerdeki duruma dair de bilginiz vardır. E, öncelikli ihtiyaç bu mu veya yeni yapılacak binaların e, nasıl bir yol izlenerek yapılması gerekir? Kentte yaşayan ve bir siyasi partinin il başkanı olmanız hasebiyle soruyorum.
Burada tabii en öncelikli konu zemin. Aslında Diyarbakır'ı kurtaran zemini oldu. Yoksa Diyarbakır'da e, çok eski binalar var. yetmiş yıllık neredeyse binalar var. Normalde biz binaları tasarlarken, ben inşaat mühendisiyim. Biz binaları tasarlarken elli yıllık bir ömür biçiyoruz betonarme yapılara. Yani yetmiş yıllık bir e, bina zaten e, doğal olarak miadını tamamlamış. Çok eski binalar var ve eski deprem yönetmeliklerine göre yapılmasını da hesaba kattığımızda riskin çok daha fazla olduğunu düşünebiliriz.
Evet.
Zeminin e, kaya olması e, sebebiyle Diyarbakır aslında bu depremden yani altı binamız yıkıldı, dört yüz yirmi insanımız hayatını kaybetti. Çok büyük bir acı, çok büyük bir travma ama çok daha büyük bir e, faciayla karşılaşmanın önüne geçmesinden büyük sebeplerinden birisi Diyarbakır'ın zemini. E, dolayısıyla bu depremde de biz zeminin ne kadar önemli olduğunu da bir kez daha görmüş olduk. Özellikle yıkımın çok daha fazla olduğu şehirlerde verilen e, imar alanlarının zeminin e, kötü olduğunu da e, gördük ve e, o yumuşak zeminde yeni yapılan binaların da e, eski binalardan da çok farklı olmayacak bir yıkım şekliyle yıkıldığını da gördük. Dolayısıyla aynı şehirde zeminin sağlam olduğu konutlarda eski yapıların da ayakta durduğunu da gördük. Dolayısıyla burada en önemli faktör e, sağlam zemine yapıyı oturtmak hususudur.
Evet.
Onun dışında tabii e, bizim yani üzüldüğümüz konulardan birisi yani iktidarın meseleye yaklaşımının e, samimiyetsiz bir şekilde e, olduğu hususudur. Yani mesele seçimi merkeze alan e, çalışmalar yaparak bir anlamda daha çok böyle görsel e, anlamda duyurular, tanıtımlar üzerinde durması bizim üzüldüğümüz e, bir konu. E, ortada büyük bir yıkım var, büyük bir enkaz var, insanlar e, hayatını kaybediyor. Yani e, burada bu acının paylaşılması, yardımın ulaştırılması noktasında e, çok daha fazla bir emek gösterilmesi gerekirken ve bu emeğin de toplumun farklı kesimleriyle, farklı görüşteki, düşüncedeki insanlarla da olsa, partilerle de olsa bir araya gelerek yapmak gerekirken e, işte seçim kapıda ben bu algıyı nasıl yönetebilirim düşüncesiyle hareket etmeleri bizim e, açımızdan bakıldığında çok üzücü bir e, durum.
Çünkü depremin ilk günlerinde dahi biz izlediğimiz o bölgelerden aldığımız duyumlarla da gördüğümüz kadarıyla yani yıkılan çok sayıda binaya günlerce herhangi bir arama kurtarma yapılmadığı, burada büyük bir koordinasyon eksikliğini olduğunu ifade edebilirim. Ve öncesini de çok önemli. Yani deprem öncesinde konuştukları zaman biz doksan dokuz öncesi olanlar yıkıldı da işte doksan dokuz sonrası olanlar az yıkıldı gibi böyle rakamlarla ilanlar yapıyorlar ama doksan dokuzdan bu yana yirmi yıldır iktidarda olan bir başkası değil ki. Yine kendileri iktidarda. Eğer riskli binalar varsa da doksan dokuz öncesinde de varsa bunu tespit etmek ve bunun gereğini yapmak yine onların sorumluluğunda olan bir şey. Eğer binalar sağlam olmayan zeminlerde yapılmışsa ve riskler varsa onun tedbirini almak da yine hükümetin işi. Belediyelerle hükümetin ortak koordinasyonla yapabilecekleri bir şey. O belediye benim belediyemdir, ben oraya daha çok yardım yapayım. Bu belediye benim belediyem değildir. Ne hali varsa görsün dediğinizde maalesef çok üzücü bir tabloyla karşılaşıyoruz. Niye bunu söylüyorum?
Evet.
iki bin yirmi yılında Maraş'ta, iki bin yirmi bir yılında da Hatay'da Valilik ve AFAD'ın ortaklaşa düzenlemiş oldukları il afet risk azaltma planları var. O planlarda bugünleri anlatan birçok rapor içeriği söz konusu. Yani kaç şiddetinde olabileceği, nerelerin yıkılma ihtimali, işte kaç binanın yıkılma ihtimali, kaç insanın hayatını kaybetme ihtimali, bunlar hepsi o raporlarda büyük bir kısmıyla bugünü anlatan bir rapor aslında. E, bu raporu kendiniz oluşturuyorsunuz ama kendiniz oluşturduğunuz bu raporu, bu tehlikeyi göz göre göre doğru dürüst tedbir almadan mahkum ediyorsunuz insanları böyle bir tabloyla. Bu aslında e, kabul edilebilir bir konu değil. Kendi beceriksizlikleri, tedbirsizlikleri, koordinasyonsuzlukları, hataları, eksikleri, kusurları varken bunun, e, bunun karşılığında işte özür dilemeleri gerekirken daha fazla algıyı yönetmek, suçu başkalarına atmak noktasında bir yol izliyorlar. Bu da maalesef üzüntüyü daha fazla arttırıyor.
Tabii iki bin yirmi yılına ait raporları, verileri açıkladınız. Diğer taraftan yetmiş yıllık binaların olduğundan da söz ettiniz. Aynı zamanda inşaat mühendisisiniz. Yani bu binalar e, yerel yönetimlerce veya e, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nca denetlenmiyor muydu? Veya e, bu süreçte artık bu bina dayanamaz, yıkılması gerekir diye bir yasal prosedür yok mu?
Yani onunla ilgili yasal prosedürü oluşturmak zaten kendi inisiyatiflerinde olan bir şey.
Evet.
Neticede raporda böyle bir depremin olma ihtimali net bir şekilde belirtiliyor. Onların oluşturmuş olduğu raporlarda belirtiliyor. Burada izlenmesi gereken süreç nedir? Yani illa bir deprem olsun da yıkılsın da biz ondan sonra başlayalım diye bir şey olmaz. Riskli yerlerin tespiti çok e, zor değil. Özellikle e, zeminin kötü olduğu yerlerden başlanılması ile birlikte bu tespitler çok daha hızlı yapılabilir. Yani burada e, betondan alınacak karot numuneleriyle betonun dayanımı test edilebilir.
Kolonlar içerisinde bulunan dayanım donatıların hangi aralıklarla ne kadar kalınlıkta yapıldığı tespit edilebilir. Bunlar bilgisayar sistemleri üzerinden, programlar üzerinden analizler yapılarak deprem karşısında nasıl bir performans sergileyecekleri o zemin bilgisiyle birlikte girildiği zaman karşımıza çıkıyor aslında veri olarak. O binanın yıkılıp yıkılmama ihtimali, o şiddetteki bir deprem karşısında nasıl bir karşılık vereceği, nasıl bir performans sergileyeceği aslında teknik olarak mümkün. Bunun tedbiri alınabilirdi, önlenebilirdi. Belki bu kadar yıkım olmayabilirdi. Hani yaşadığımız deprem doğrudur. Çok büyük bir depremdi. Çok yüz yılın çok daha eskisinden belki de görülmemiş derecede büyük bir depremle karşılaşmış olabiliriz ama tedbir alınmış olsa bu kadar yıkım olmazdı. Neticede dünyanın birçok yerinde depremler oluyor. Japonya'da dokuz buçuk şiddetinde deprem oluyor. Yani bir tane insanın burnu dahi kanamıyor.
Evet.
Yani insanları e, bu depremle karşı karşıya bıraktığımızda sorumluluk üzerimizden kalkmıyor ki.
Abdurrahman Bey, tabii e, doksan dokuz yılı öncesi yapılan binaların e, daha çok yıkıldığı ifade edildi ama biz yeni binaların da adeta yan yattı diyebileceğimiz veya e, nasıl üç beş aylık veya bir yıllık bina böylesine yıkılabilir diyeceğimiz durumları, görüntüleri de maalesef gördük. E, buradaki sıkıntı temelin e, yanlış atılması mı, denetimlerin doğru yapılmamasında mı?
Yunus Emre Bey. Yani zemin eğer yumuşak bir zeminse, sizin e, temeliniz sağlam da olsa, binanız sağlam da olsa o zemin o binanın e, ayakta kalmasına imkan tanımaz. Çünkü deprem esnasında zeminler, yumuşak zeminler özellikle de e, sıvılaşmanın da etkisiyle bina, binanın çok daha fazla hareket etmesine ve bu hareket de e, binanın deprem karşısındaki direncini e, azaltmakta. E, depreme dayanıklı bir bina yapmış olsanız bile o zemin yumuşaksa e, zamanla yıkılma, deprem esnasındaki o e, sallantının etkisiyle yıkılması mümkündür.
Evet.
E, dolayısıyla zemini sağlam yerlere imar açılmalı. Tarım alanlarının imara açılmaması gerekir. Biz yıllarca bunu ifade ettik. Yani Saadet Partisi olarak tarım alanlarının imara açılmaması gerektiği, yapıların sağlam zeminlerde, taşlık alanlarda yapılması gerektiği hususunu özellikle de ifade ettik. Bir de nüfusun büyük bir kısmının şehir merkezlerinde toplanması çok büyük problemlere sebebiyet verecektir. Yıllarca bunları ifade ettik. Şehirde yaşanılmaz bir hal aldığı, insanların apartmanlarda istiflendiği, halbuki bizim öteden beri en çok üzerinde durduğumuz husus, insanların doğdukları topraklarda doymaları gerektiği hususudur. Kırsaldan şehir merkezlerine doğru göç olursa problemler daha fazla artar. İşte kaçak yapılaşma artar. Bir de imar barışı da var diyerek buna daha fazla güvenerek kaçak yapılaşmanın da önünü daha fazla açmış oldular. Aslında imar barışının da burada maalesef üzücü sonuca vesile olmasının sebeplerinden birisidir. Yani ben e, o imarı affettim demekle o, o bina e, sağlam olmuş olmuyor ki.
Yani imar barışı çıkardınız, o zaman e, affedeceğiniz bir yapının kontrolünü de yapmak sorumluluğundasınız. Onun binanın e, beton numunelerini, testlerini yaparsınız, demir analizlerini, deprem analizlerini yaparsınız. Sağlamsa ona göre o yapıyı iskana açabilirsiniz, oturma izni verebilirsiniz. Ama eğer sağlam değilse ona göre de e, tedbirinizi alırsınız. E, oradaki yapının yıkımına, e, oradaki insanların da başka bir yere geçmesine yönelik adımlar atarsınız. Yani bizim en çok hususun üzerinde durduğumuz konulardan birisi e, burada e, iktidarın yıllarca işte asfalt ve betona dayalı politikaları e, izlemesi. E, ama üretime, istihdama, kalkınmaya dönük politikaları geciktirmesi. Yani köylerdeki, e, kırsaldaki e, insanlar şehir merkezlerinde göç zorlandığı zaman iş arama umuduyla problemler daha fazla artıyor. Halbuki tarım, hayvancılık, üretim anlamında artmış olsaydı bizim bölgemiz tarım bölgesi, hayvancılık bölgesi.
Evet.
Ama yanlış politikalar neticesinde tarımı, hayvancılığı bitirdiler. Mesela küçükken köye gittiğimiz zaman orada harıl harıl bir tütün ekimi vardı. Bizim bölgede tütün verimli bir e, toprağa sahip bir alan oluşturuyor. Bir sefer tütün ekiminden elde ettiği gelirle bir yıllık bütün ihtiyacını karşılıyordu e, aileler. E şimdi tütüne kota koydular. Aynı şekilde şeker pancarına kota koydular. E, Milli Görüş Partilerinin iktidarda olduğu dönemlerde yapmış olduğu fabrikaların neredeyse tamamını sattılar. Diyarbakır'da onun üzerinde de fabrika vardı ama, ama hemen hemen hepsi ya satıldı ya özelleştirme adı altında e, peşkeş çekildi. İşsizlik e, had safhada. Şimdi depremin etkisiyle bu işsizlik oranı çok daha fazla arttı. Bunalım, stres, deprem korkusu. E, gene gelecekten ümit var değil artık insanlar. Maalesef bu yıllarca izlenen yanlış politikaların neticesinde oldu. Yani bu kadar yanlış politika izleyen bir iktidarın bundan sonraki süreci sağlıklı bir şekilde yönetmesi mümkün değil.
Peki Abdurrahman Bey, aktardığınız bilgiler ve değerlendirmeler için teşekkür ediyoruz. Ee, tekraren geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi yayınlar, kolaylıklar dileriz.
Çok sağ olun. Çok